Merhaba arkadaşlar, Ütopya Çiçek Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığım saksıları nasıl boyadığımı göstermek istiyorum. Daha önceki videomda bu tür saksıları nasıl yaptığımı, harcını nasıl hazırladığımı, kalıplara nasıl döktüğümü anlatmıştım. Şimdi bunlar da yeni aldığım kalıpların saksıları. Bunlar da gerçekten çok hoşuma giderek aldım. Boyandığı zaman bakalım ortaya nasıl bir şeyler çıkacak. Şunu da hemen göstereyim. Şimdi bunlar yapıp hazırladığım, kalıptan çıkardığım hazır saksılar boyanmak üzere bekliyor. Bir de bu tür havludan ya da penyeden yaptığım saksıları anlatmıştım size nasıl yapıldıklarını. Şimdi bunları nasıl boyadığımı soran arkadaşlarımız oldu. Bir videoda hepsini anlatırsam çok uzun oluyor. Sıkılıyorsunuz, izlemiyorsunuz. O yüzden birkaç video bölüp bu videomuzda nasıl boyadığımı anlatacağım. Bundan sonraki bir videoda da boyaları kuruyan saksıları nasıl vernikliyorum onları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunu boyamaya başlayacağım. Şurada hemen yer açıyorum. Bu saksılarımızı şöyle kırılmayacak şekilde üst üste dizeyim. Şimdi bunlar da daha önce yapıp boyadığım saksılar arkadaşlar. Bakın boyaları kurudu. Verniklenecekler. Verniklendiği zaman çok daha dayanıklı olacaklar. Bir kere harçı yapıp bezle kapladıktan sonra tekrar başka saksı yaptığımda artan harçla bu kurumuş oluyor. Onun üzerinden bir daha harç geçiyorum. Mesela bu koyu kahverengi boya katmıştım harcın içine. İki türlü olmuş oldu. Bir tanesini daha açık renk harçla üzerinden geçtim. Böyle alacalı bir şey oldu. Bunu tekrar boyamaya gerek görmüyorum. Sadece vernik vuracağım. Bir diğer saksımızda yine bunu da bu şekilde yaptım. Eski bir penye, bu lastikli çarşaflar oluyor biliyorsunuz. Yataklarımızda kullandığımız. Öyle eskimiş bir çarşafımı kesip parçalayarak böyle birkaç tane saksı elde ettim. Bir kat ince olabiliyor arkadaşlar penye. İki katlı olduğu zaman daha sert, daha dayanıklı oluyor. Çok ince olduğu zaman saksı daha dayanıksız gibi oluyor. Yani daha ince oluyor zemin. O yüzden iki kat penye çarşaf parçasıyla, penye parçasıyla bu şekilde yaptım. Elimdeki boyalarla da böyle kendi zevkime göre boyadım. Herkes istediği renge boyayabilir.
Tabii ki zevk meselesi, herkesin tercihine göre renklendirmeler değişecektir. Şimdi bu saksımız kurudu. Harcı tamamen kurudu arkadaşlar. Bunu boyayacağım. Bunun altındaki kumaş zaten pembeydi. Beyaz alçıyla yaptım bunu. Beyazla pembe altından biraz pembeleri gözüküyor. Aslında çok sert, yani taş gibi şu anda. Pembe fonlar yapmak istiyorum. Bakalım ortaya neler çıkacak. Elimde boyalarımı da göstereyim. Şöyle bu neydi? Ahşap boyası arkadaşlar. Bu 3,5'çularda falan satılıyor. Kırtasiyelerde satılıyor. Altı rengi var. Sarı, lacivert, kırmızı, yeşil, beyaz, siyah. Siyahla beyaz gerçekten çok kullanılan renkler. Bunlar da akrilik boya arkadaşlar. Bu da yine 3,5'çularda satılabiliyor. İnternet üzerinden de alabilirsiniz. Bunları da internetten aldım arkadaşlar. Kullanırken göstereceğim renklerini. Sedefli metalik boya bunlar. Bir tanesi bronz, bir tanesi gold yani altın rengi, bir tanesi de gümüş rengi. Bunları başka saksı boyamasında göstereceğim. Şunlar da çok güzel duracağını düşünüyorum. Bu kabartıları boyadığım zaman altı beyaz, üzeri sedefli güzel bir görüntü çıkacağını umuyorum. Bunu da aynı şekilde bu saksıdan biriktirip çoğalttığım zaman bunları da şu üzerinin kabartılarını böyle renk renk boyamak istiyorum. Şimdi hemen şu pembe saksımız için şöyle bir saksı tabağı var şu anda elimde. Böyle de bir pembe boyamız var. Bu boyaları ilk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl çıkacaklar. Şöyle bir miktar döküyorum arkadaşlar. Bunu sulandıracağım. Suyla açtığımız zaman boya miktarı da artacak. Şimdi elimde boy boy fırçalarım var. Fırçaları kullandıktan sonra kesinlikle eğer bu boyalardan kullanıyorsak suya koyup bekletmemiz lazım. Bir bardak ya da bir fincanın içinde suda bırakırsak sertleşmeyecektir. Verniklemek için de şöyle bir fırçam var arkadaşlar. Bunda boya da yapabiliriz. Şimdi bu fırçaların kılları bu kadar uzun oluyor biliyorsunuz. Uzun olduğu zaman boyayı ya da verniği artık her neye kullanıyorsak içinde çok tutuyor. Çok fazla ziyan oluyor. O yüzden ben eskiden beri alışkanlığım, kutu yaptığım zamanlardan da fırçayı böyle kesip küt hale getiriyoruz. Yani fırçanın kıllarını kısaltıyoruz. O zaman çok daha rahat kullanılıyor. Çok fazla da boya emmemiş oluyor. Şimdi bu boyamızı fırçamla sulandırıp açacağım.
Bir yandan da bakıyorum görüş alanında mıyım diye. Önce bir iki rötuşla deneyeceğim, bakalım nasıl oluyor. Bir de süngerle deneyelim. Hangisi daha hoşumuza giderse onunla devam ederiz. Evet, boyamız biraz sulu oldu. Demek ki daha az sulandırmamız gerekiyor. Bu boyayı dediğim gibi ben ilk kez kullanıyorum. Akrilik boyayı. Kıvamını biraz daha koyu yapmamız lazım. Yani suyu biraz daha az katmamız gerekiyor. Şimdi bu astar niteliğinde olsun. Üzerine tekrar bir kat daha başka renk rötuşlar yapmayı düşünüyorum. Tabii ki bu kalan boyamızı atmayacağım. Hemen bir şeyin içine koyup saklayacağım. Daha sonra kullanabiliriz. Hiçbir şeyi ziyan etmeyi sevmiyorum çünkü. Şimdi hemen bir başka kabımızın içinde başka bir rengi daha koyu kıvamda hazırlayacağım. Mesela pembenin üzerine zıt bir renk yapalım. Ne renk yapalım? Şöyle bir yeşil olabilir. Bunu birazcık sulandırmadan kullanmak istiyorum. Şöyle hemen ufak ufak dokunuşlarla çiçek dikildikten sonra üst kısımda görünecek olan yerlerine de boyayla geçişler yapıyorum. Şu kısmı biraz daha baskın yeşil olsun. Üst kısım.
Şimdi bunun yanına birazcık kahverengi boya dökeceğim. Siyah da olabilir, kahverengi de olabilir. Bakalım kahverengi boyamız var mı? Evet, burada. Bundan da çok az miktarda.
Ya ben 3 tane çay ne zaman getirdim ya?
Kerem'le arkadaşı da vardı ya.
Ha. Benim devreler yandı.
Emre, her videoda da görünüyorsun yani.
Ne zaman çekmişsin ya, haberim yok.
Şu anda çekiyorum.
Ha.
Evet, görüş alanı dışındasın Allah'tan.
Pardon.
Şimdi kahverengi boyamızdan birazcık kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da yine sulandırmadan kullanıyorum. Şöyle ufak ufak, solak olduğum için tersime geldi. Şöyle yapacağım. Hatta boyayı birazcık süngerin üzerine döküp deneyeceğim. Çünkü sünger biraz suyu çektiği için. Evet, boyamızın ağzını kapatıyoruz kurumaması için. Bu şekilde saksımızın boyasını yaptık arkadaşlar. Neredeyse bitti sayılır. Şöyle göstereyim. Şu üst kısımlara da birazcık kahverengiden böyle kirli görünümlü rutuşlar yapıyorum.
Evet, saksımız şu anda boyandı. Bakın bu şekilde. İstersek başka birkaç ton renk daha kullanabiliriz. Dediğim gibi herkesin zevkine kalmış. Şu kısımlara başka bir şey de koyabiliriz. Hatta kırmızı yapalım. Hemen şu fırçanın sapıyla kırmızıdan da bakalım nasıl olacak. Evet, böyle de bir görüntü elde ettik arkadaşlar. Şimdi bu saksımızı bir gün boyunca kurutup bekleteceğiz. Ondan sonra kuruduktan sonra vernikleme işlemini yapacağız.